Ülkemizde gerçekten yabancı dinlere, yabancı tarikatlara ait birçok değer bulunuyor. Ben de YouTube'da böyle takılırken bir videoda denk geldim. Gizemleri diye, Yerebatan Sarnıcı'nın gizemleri diye bir videoda. Çok ilgimi çekti. Hani pek bir gizemi kalmamış artık. İçindeki lahit falan çıkarılmış. Bir caminin yanına gömülmüş falan da deniyor. Ama ne kadar doğru bilmiyorum. Kimisi de diyor İtalya onu kaçırdı. Bu lahit ne alaka, Yerebatan Sarnıcı ne işte, ne alaka bu falan diye bilmeyenler için anlatacağım hepsini zaten. Ya imkan olsa ülkemizdeki bütün bu değerleri gezmek isterim ama İstanbul'daki bu Yerebatan Sarnıcı hem bana yakın olduğu için hem de şu sıralar boş zamanım olduğu için arkadaşımla dedik gidelim gezelim bir. Medusa heykeli falan da var. Onu kendi gözümle görmeyi çok istiyorum. Yani inanılmaz işçilikler var geçmişten kalan. Gerçekten hayret ettiriyor. Bu Yerebatan Sarnıcı'nı Hollandalı bir adam keşfediyor İstanbul'a geldiğinde. İşte bakıyor bin beş yüz kırk dörtlü yıllarda bu arada. Bakıyor herkes Osmanlı döneminde evinin içinde böyle kuyusu var, su çekiyor. Kimisi balık tutuyor falan. Adamın da ilgisini çekiyor. Hani nereye gidiyor bu kuyu, ne alaka, nerede falan. Araştırıyor, gizli bir geçit buluyor oraya giriş olan. Sonra tabii hayretler içinde düşünsenize yani onun yerine böyle empati kuruyorum. Bir de Fransa'da böyle ölü mezarlık vardı ya yer altında. Onu bulan adamın da psikolojisini çok merak ediyorum. Bunu Hollandalı adamın da psikolojisini çok merak ediyorum. Çünkü ne fener var ne bir şey, elinde bir meşale. Yani böyle bir de ateşin verdiği böyle korkutucu efektle, sarı efektle gidiyorsun böyle. Resmen tapınak gibi böyle bir sürü yapılar falan, Medusa heykeli. Gerçi o zamanlar gömülüymüş de Medusa heykeli sonradan çıkarılmış. İşte lanet yağdırdığı bilindiği için hem başı ters yapılmış hem de gömülmüş falan. Daha sonra açığa çıkarılıyor tabii. Medusa kimdir? Medusa da efsane diyorlar ama efsane ise işte nasıl mezarı bulunuyor? Mezarın içindeki kim o zaman falan, lahit bulunuyor ya. Aklımda bin tane soru var da işte bilgi yetersizliğinden internette çok da bir bilgi yok. Bizim nasıl mitolojimiz var? Onların da öyle bir efsaneleri var. Medusa diye baktığı kişiyi taşa çeviriyor. Onu bir adam lanetlemiş. Eşi oluyor herhalde ya da sevgilisi. İşte başka bir adamla yattığını görünce onu lanetliyor. O da baktığı herkesi taşa çeviriyor. Saçlarında bir sürü yılan var böyle. Vücudu zaten belden aşağısı yılan vücudu. İnsan kafasına benziyor sadece kafası. En son işte nasıl söylüyor derseniz aynada kendine bakıyor böyle. Kendini taşa çeviriyor. Baktığı kişiyi taşa çevirdiği için. Tabii Yerebatan Sarnıcı'nda bir sürü gizli oda var diyorlar. Aynı piramitlerde olduğu gibi işte başka yerlerde olduğu gibi o Paris'teki yeraltı mezarlığında da olduğu gibi. Orayı var ya görmeyi aşırı istiyorum da işte zamanla yurt dışında bunu isteyen on sekiz yaşındaki bir genç, hatta on sekiz yaşında bile olmasına gerek yok. Geliyor geziyor bizim ülkemizi devlet desteğiyle. Yapacak bir şey yok. Ya kendim gözlerimle gördüm. Nevşehir'de üniversite okurken adamlar, ben Nevşehir'in nerede olduğunu bilmiyordum. Kapadokya'nın da Türkiye'de olduğunu bilmiyordum. Yani öyle bir yer kabuğu mu var yani Türkiye'de böyle yapılar falan, işte balonla alaka maliyetli olur Türkiye'de diyordum. Kendi gözümle gördükten sonra inandım. Yani yapacak bir şey yok. Bizde de böyle ne yapalım, kader. <laughs> Neyse işte bir an önce fazla Uzatmadan gidip görelim orayı da. Son birkaç bir şey daha diyeceğim, dur. Aklımdaydı videoya başlamadan önce. Evet, ışığı açmak yeni aklıma geldi. Neyse. <laughs> Abi gerçekten isterdim yani. Şu anda da hani şöyle bir maceraya atılıp işte elime bir harita geçse de gideyim ben ilk keşfedeyim falan. Böyle geçmişten kalan tapınak olur, geçit olur, işte yaşam alanı olur yer altında, çok isterim. O adamların yerinde olmayı da çok isterdim yani. İnanılmaz bir his ya. İlk sen görüyorsun, buluyorsun falan. Tabi zamanında ta bin dört yüz elli altılarda İstanbul'un fethinden sonra Fatih Sultan Mehmet'e İsta- şey İtalya'dan, Venedik'ten adamlar geliyor. Bir grup heyet geliyor. İşte diyorlar böyle böyle bir değerimiz var bizim, paradan daha değerli. İşte sizi altına boğarız falan. Ya tabii altına boğarız demiyor da ben anladınız siz. Fatih Sultan Mehmet de kıllanıyor tabii. Paradan değerli işte ne olabilir falan. Bunlar ya tarikatsa işte kötü tarikatların eline düşerse falan. Yerler bilmeseler daha iyi olur diyerekten bırakıyor. Ta, ta ki Abdülhamit dönemine kadar. Abdülhamit de çok meraklı bir padişah olduğu için, aynı benim gibi hem meraklı hem maceracı olduğu için iniyor, bakıyor. Lahit'i kendi gözleriyle görüyor, açıyor ve içinde, yani anlatılanları söylüyorum tamamen. Doğru mu değil mi bilmiyorum. YouTube'dan izledim. Siz de izleyebilirsiniz detaylı ama zaten hepsini anlattım şu anda. Kendi gözleriyle Medusa'yı gördüğü söyleniyor. İşte mumyalanmış şekilde saçları maçları işte vücudu çok garip şekilde. Daha sonra Medusa'yı içinden çıkarıp e, Lahit'i sadece deneme amaçlı, herhalde o tarikatların tepkisini ölçmek amaçlı caminin önünde sergiliyorlar falan filan. Hatta fotoğrafı da var. Geçmişten günümüze gelen. Yani anlayacağınız gizemli ama artık pek bir gizemi kalmamış. Gidip görelim madem, bir ara öğrenciye yirmi liraydı. Onun için bakalım şu anda hala öyle mi? Ya bir ara dedim, bir ay önce falan. Yani bir gizemi kalmasa da yenilenmiş falan, bir bakalım. Hadi geçelim o zaman. İnanılmaz ya. Abi mükemmel bir görüntü ya. Şuraya bak.
Oğlum insan bir euro muro atar.
Değil mi?
yüz elli lira atmışlar.
Var kanka, yürüdüm. <laughs> Bunu da çek. Bak kırmızı dedin, senin buydu. Hmm. Şöyle bir yeri gördüğünü düşünsen, meşaleyle yürüyorsun. Tek başınasın böyle. Işık yok, bir şey yok. Abi şu görüntüye bak ya. Çok iyi. Oo, sırtımdan <laughs> içeri girdi su. Şöyle tavandan damladığını şöyle göstereyim bak. Su ne kadar hareketli. Eskiden Osmanlı döneminde su deposuymuş. Sonra tabii unutulmuş. Başka depolar yapıldıkça. Buraya ayin için bazı tarikatlar Britanya adalarından gelirlermiş. İlk bulunduğu zamanlarda. Onlar için çok önemliymiş, bilmiyorum. Medusa heykeli de kötü enerji yayıyormuş. O yüzden ters gömülmüş. Medusa heykeli onlar için çok önemliymiş. Böyle sarılıp ağlarlarmış Medusa heykelinde ayin yaparken. Hala sular damlıyor bak şöyle. Tamam. Bak damladığı yerler şöyle koyu zaten. Bu sular hala damlamaya devam ediyor. Acaba sebebi ne, onu merak ediyorum. Tepede ne var yani? Depo böyle mi doluyormuş yoksa? Hala devam mı ediyor dolmaya, çözemedim. Ya da yer altında olduğu için mi? Doğal kaynak mı? Bilen varsa.
İşte ondan sonra bunu ağaca benzetiyorlar, öyle düşün işte.
Şöyle şeyler var. Böyle sonradan yapma heykeller falan da var. El falan var.
Nasıl da mı? Kanka bunu, bunu niye yan çevirmişler?
Kanka bunun...
Dümdüz çakçalar yok.
Kanka dümdüz olunca işte eskiden kalma bu arada, bu sonradan yapılma değil. Dümdüz olunca e, kötü enerji yaydığı için işte bakanı taşa çevirmesin diye sözde. E, yan çevrilmiş. Bir de ters hali var bunun. Bir yan bir ters.
Hmm. Heykel harbi çok varmış. Baksana şurada bir tane gölge var bak.
Aynen.
Dikkat et.
Diğer tarafında bir şey var mı? Yok mu?
Taş orası.
Ha, tamam.
Bir tane şey var orada.
Evet, yansıma orada. Kanka bu yansıma ne ya?
Okey. üç saniye.
Şuradakini atlamışız. Bunu da göstereyim. Heh, asıl heykel. Asıl kanka fotoğraflarda falan olan bu heykel işte.
Hani sen, sen dedin ya zaten bir yan duruyor bir de ters duruyor. Daha bir tarafı da işte.
Evet. Dediğim kanka ağlayarak e, ayin yaptıkları heykel bu işte.
Ha, zaten baksana üstü bütün para dolu.
Aha, salla.
Oğlum hocam niye ters?
Kanka işin ilginç tarafı ne biliyor musun? Abdülhamit bu lahiti açmış.
Hı hı.
Buranın bu arada giremediğimiz gizli odaları da varmış halka açılmayan. Abdülhamit e, lahiti açtığı zaman gerçekten gördüğü söyleniyor. E, gerçekten yılan bedenli bir e, şey görmüş yani. Yaratık mumyalanmış.
Ha.
Öyle deniyor.
Kelle gider.
<laughs> Bak burada da bir yazı var. Aa, bunu daha iyi çekiyor bak. Bayağı bir gidiyor. Tabii herkes genellikle fotoğraf çekilmeye gelmiş. Yani kimisi niye geldiğini falan da bilmiyor. Kanka gözlerine bakanı şeye çeviriyormuş, taşa. Flash icat edilmeden önce ben. <laughs> Dur bakayım. Evde hepsini okuyacağım ya. Burada detaylı okuyamadım da. Değil mi? Çok fena damlatıyor. Tam böyle sırtına <laughs> denk gelirse. Şuradan da su. Baksana hep su yani buralar. Allah Allah, acaba niye? <laughs> Bir heykel daha var. A- Ama sonradan koyulmuş bunlar ya. Flash açtım biraz ama daha iyi gibi böyle. İşte güzel bir kamera olsa. Neyse yine çok da kötü bir kamera değil ya. Bu arada giriş ücretini söylemeyi unuttum. yirmi lira. Öğrenciye yirmi lira. Hiç bakmadan hani öğrenci kartım var mı yok mu? Öğrenciye direkt yüz yüz şey yirmi lira. üç yüz otuz altı sütunun çok azını görebildik biz yani. Diğer tarafları göstermediler. Şey de göstereyim bak. yirmi lira. Evet, çıkış yapmayı unuttuk. Şimdi kamerayı çevireyim de. Evet, nasıl tutsam bilmiyorum <laughs> kamerayı ama neyse arkadaşlar, o kadar güzel bir gündü ki videodan çıkış yapmayı unutmuşum. <laughs> Ama neyse bir şey olmaz, Allah'tan <laughs> aklıma geldi. Gelmese daha büyük felaket. Neyse. bin dört yüzlü yıllarda başlayan serüvene iki bin yirmi üçte son noktayı koyduk. Hollandalı adama sonsuz minnettarım. Çünkü buraya değer verdiğini anlayabiliyorum ve onun meraklılığı, maceraperestliği sayesinde ülkemizde var olup böyle altın değerinde bir güzellikten mahrum kalmamış olduk. Gerçekten görülmeye değer bir yer. Yani kim bilir ülkemizde belki daha çok böyle yerler vardır ve göremiyoruz. Çünkü haberimiz yok ve bu da kötü bir durum yani. Çünkü böyle şeyler çok ilgimi çekiyor. Yüzlerce, binlerce Yıllar önce insanlar ne güzel şeyler yapmış, nasıl yapmış falan, insanda merak uyandırıyor. Videoyu gerçekten iki gündür uğraşıyorum. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Beğenmediyseniz de dislike atabilirsiniz. İstanbul'da daha böyle yerler varsa arkadaşlar yorumlara da yazabilirsiniz. Belki daha önce hiç duymadığım yerler vardır. Bu videoda bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.